Merhaba Karapınarlılar. Bugün eşsiz tarihiyle Karapınar'da var olan en eski uygarlıklara dayanarak eski İslam kültürünü, yapısını ve varlığını bize aktaran Karapınar'ın tarihi camileri sizlerle. Pek bir eski medeniyetlere dayanan ilçemiz tarihinde Karapınar'ın camileri de yapı ve özellikleriyle oldukça ilginç. Yağmapınar Mescidi, Karapınar Emirgazi, Ardistama yolu güzergahında bir menzil üzerinde bulunmaktadır. Mescit, Yağmapınar Mahallesi'nde bir hazire içerisindedir. Mescidin kuzey beden duvarında giriş kapısı üzerindeki beyaz mermer üzerine silik ve bozuk hatla yazılmış olan 3 satırlık sülüs kitabede okunabildiği kadarıyla şunlar yazılıdır. Buniye Hazel Mescidil Mübarek Mineyyami Sultan Süleyman Han aleyhi rahmetullahi Nazara limen fi hafi sene 966 deyali sahibi akibet hayırlığın min eyyamı bat. Burada yazılı Arapça ifadelerden mescidin 1558-1559 tarihinde Kanuni Sultan Süleyman zamanında yaptırılmış olduğu anlaşılmaktadır. Kanuni'nin son zamanlarda yapılmış olup bu bölgede Karapınar'da Sultan II. Selim tarafından kurdurulacak Büyük Külliye'den de önce yapılmış olması bakımından dikkat çekicidir. Karapınar Sultan Selim Camii, Anadolu'nun sağ kol hac yolu güzergahı içerisinde yer alan Konya-Adana kervan yolu üzerinde bir menzil külliyesi olarak yapılmıştır. Günümüzde ise Karapınar ilçesi Selimiye mahallesinde yer almaktadır. İnşasına 1560 yılında başlanmış, 1563 yılında bitirilmiştir. Cami ve imaretinin banisi hakkında farklı görüşler ileri sürülmüş. Bazı araştırmacılar mimari yapısına bakarak Yavuz Sultan Selim'in, bazıları Kanuni Sultan Süleyman'ın, bir kısmı da 2. Selim'in olduğu görüşünü dile getirmişlerdir. Ancak sonuç olarak Kanuni Sultan Süleyman'ın hükümdarlığı sırasında Konya Valisi II. Selim'in delaletiyle inşa ettirilmiş külliyenin inşası ile yeni kurulan hem bu yerleşim hem de külliye Sultaniye olarak anılmıştır. Tezkiretül Ebniye'de Karapınar'da Merhum Selim Han Camii, Karapınar'da Merhum Sultan Selim Han İmareti ve nihayet Sultan Hamamı Karapınar'da. Mimar Sinan Şam'da Sultan Selim ve Sultan Süleyman adlarına birer büyük külliye inşa etmiştir. Sultan Selim kendi adına ikinci bir büyük külliyeyi de Anadolu'nun ortasında Karapınar'da yapmıştır. Bilgilerine dayanılarak Mimar Sinan eseri olduğu belirtilse de Sultan Selim'in Karapınar'da inşa ettireceği külliyesi için Divanı Hümayun'dan mimar talep edildiği ve Halep'ten Cemalettin adlı mimarın getirilmesi için Divan-ı Hümayun'dan Halep kadısına 1560 tarihinde bir emir yazıldığı mühimme defterlerinden öğrenilmiştir.
Karapınar'da Sultan Selim Külliyesi ile ilgili arşiv kayıtlarına dayanan yeni çalışmalar, külliyenin inşasında Halepli Mimar Cemalettin ve Mimar Mehmet adında iki ayrı mimarın daha katkısının bulunduğu yönündedir. Konya, Ereğli arasında Karapınar'da Sultan II. Selim adına yapılan menzil külliyesi olarak geçen bu yapılar topluluğu içerisinde camiden başka taphane, arasta kervansaray, hamam, çeşme gibi yapılar da bulunmaktadır. Bunun dışında vakfiyesinde mektep ve muvakkithanenin de yer aldığı belirtilmektedir. Cami geniş bir avlunun güneyinde yer almakta, kısmen bu bölgede rastlanan ve göktaş denilen koyu gri renkli taşın kullanılması suretiyle inşa olunmuştur. Kare planlı harim, köşelerden pandantiflerle tek kubbeyle örülü olup önünde beş gözlü son cemaat yeri bulunmaktadır. Harimin kuzeydoğu ve kuzeybatı köşelerine tek şerefeli birer minare yerleştirilmiştir. Şadırvanlı avlunun kuzeyinde U planlı olarak taphane imaret odaları sıralanmaktadır. Akören Eski Camii. Akören Mahallesi Karapınar ilçesinde inşa edilmiştir. Yapı, müştemilat, doğu bölümünde kullanılmayan helal ve avludan oluşmaktadır. Hicri 1222, miladi 1807 tarihinde yaptırılmıştır. Akören Camii, ahşap direkli cami grubuna dahil olup kare planlı, mihraba, dik dört sahınlı, kaba yonu taş malzemeden inşa edilmiştir. Dış cephe duvarları sıvasız olup son cemaat mahalli ve minaresi yoktur. Çetmi Camii. Bu camide 2021 yılında kentsel dönüşüm münasebetiyle restorasyona gidilmiştir. Şu an bile restorasyonda yapımı devam eden cami, önceden Çetmi Mahallesi Karapınar ilçe merkezinde etrafı avlu duvarı ile çevrilmiştir. 1884 yılında yapılan caminin banisi ve ustaları mahalle halkıdır. Ahşap direkli ve tavanlı camilerden olan eser doğu-batı doğrultusunda kağır olarak inşa edilmiştir. Vakıflar Genel Müdürlüğü bu camiyi restorasyon kapsamına almıştır. Kayacık Camii, Kayacık Mahallesi Karapınar ilçe sınırları içerisinde yer almaktadır. Cami beratı ve müftülük kayıtlarından 1899 yılında yapıldığı anlaşılmaktadır. Yapısının banisi ve ustaları köy halkıdır. Ahşap direkli ve tavanlı cami grubuna dahil olup kağır olarak inşa edilmiştir. Reşadiye Camii, Reşadiye Mahallesi Karapınar ilçe merkezinde avlu içerisinde bulunmaktadır. Giriş kapı açıklığı üzerinde yer alan kitabesine göre Hicri 1329, miladi 1911 tarihinde inşa edilmiştir. Yapının banisi Cevdet Efendi'dir. Usta sanatçı Niğde'nin Fertek yöresinden Fortekli Nazif Usta'dır.
Kare planlı, tek kubbeli olan Reşadiye Camii, muntazam kesme taş malzemeden inşa edilmiştir. Dış cephe duvarları sıvasız olup özgün halini günümüze kadar korumayı başaran caminin ana giriş açıklığı kuzeydendir. Ancak sonradan inşa edilen ayakkabılık ve son cemaat mahalli olarak da konulan bölümün eklenmesiyle camiye ilk olarak batı cephede yer alan dikdörtgen PVC malzemeli kapı açıklığından merdiven olmaksızın giriş sağlanmaktadır. Yeşilyurt Bağdaylı Camii, Yeşilyurt Mahallesi Bağdaylı yerleşiminin yüksek mevkiinde Karapınar ilçesinde bulunmaktadır. Yapım tarihi 1923'tür. Yapının banisi Karapınar eşrafından Hacı İsa Efendi'dir. Usta sanatçı köy ustalarıdır. Düz bir arazi üzerinde doğu-batı doğrultusunda kagir olarak inşa edilmiştir. Dikdörtgen planlı caminin dış cephe duvarları sıvasız olup kaba yonu taş malzemeden inşa edilmiştir. Türidiye Camii, Türidiye Mahallesi Karapınar ilçe merkezindedir. Yapım tarihi 1945'tir. Yapının banisi bilinmemektedir. Usta sanatçı Müderris Hacı Ahmet Zade tarafından yapımına başlanmış, İstiklal Savaşı'nın başlaması nedeniyle yarım kalan cami mahalle halkının katkısıyla tamamlanmıştır. Ahşap direkli ve tavanlı camilerden olan eser kagir olarak inşa edilmiştir. Küçük Aşlama Camii, Küçük Aşlama Mahallesi Karapınar ilçesindedir. Yapım tarihi 1950'dir. Yapının banisi köy halkıdır. Usta sanatçı Beyşehirli Bahdettin Usta köy ustalarıdır. Ahşap direkli ve tavanlı camilerden olan eser kagir olarak inşa edilmiştir. Kesmez Eski Camii, Eski Kesmez yerleşkesi Kesmez Mahallesi Karapınar ilçesindedir. Yapım tarihi 1951'dir. Yapısının banisi ve ustaları köy halkıdır. Eğimli bir arazi üzerinde ahşap direkli ve ahşap tavanlı kagir olarak inşa edilmiştir. Kare planlı caminin dış cephe duvarları sıvasız olup köşe bölmelerine kesme taş, diğer beden duvarları kaba taş malzemeden inşa edilmiştir.